Merhaba, ben Melek. Bugün Doğanhisar'ın en çok şip ve kadife diken Ayşe teyzemle bir röportaj yapacağım. Hoş geldiniz Ayşe teyzeciğim.
Hoş bulduk kızım.
İlk sorum size şip ve kadifenin içeriğinde neler olur? Kaç metre kumaş gider?
7 metreden bir takım çıkar. İkisi de astar olur ancak.
Peki bu Doğanhisar'ımızın geleneksel düğünlerinde şip ve kadife hangi gün kullanılır? Kim tarafından kullanılır?
Kına gecelerinde kullanılır. Son kına gecesinde kızlar giyer, gelin olacak. Nişanlılar giyer, gelin olmuşlar giyer. Üstüne pullu örtünürler. İsteyen de şember örtünür.
Peki siz bu işe kaç yaşında başladınız? Kim sayesinde başladınız? Ya da bu işe başlarken ailenize katkı sağlamak için mi başladınız?
Şalvar diktirecek terzi azıdı köyümüzde. Akşamki sanat okulu açıldı. İlkokuldan çıktım. Oraya gittim. Hem de evimize, aileye katkı olsun diye öğrendim.
Peki sizden sonraki nesilde elinizin emeğini bıraktığınız bir yakınınız var mı? Geliniz olsun, kızınız olsun.
Hayır, şimdi dikilmiş geliyor. Şimdi gençler de okumak istiyorlar. Öğrenen hiç olmadı.
Teşekkür ederim bu bilgileri bana verdiğiniz için.
Ben de size teşekkür ederim.